yetmiş sabitledim.
Tamam, siz sabitleyin yetmişe. Ben de yetmişe sabitleyeceğim. Arkanıza yaklaşıp. Ee, Leon sen de Can, e, Ceyhan'ın C'sine basarak yetmişe sabitleyebilirsin abi.
Bir fren koyacağım ara Leon uçtu. seksene çıktım.
Şöyle C T R N'ye de basayım. Bizim e, kızım sen ne yapıyorsun?
Sağa döneceğiz buradan.
Bizim kedi de e, bizi izliyor.
Tekirdağ'dan garaj alacak mısınız?
Abi ne garajı ya, devam edin ya. kırk yılda bir şey girmişiz.
yetmişe düştüm.
Şimdi direksiyondan gidecektik buralarda, biliyor musun?
L G S var. En sağdan hızlı geçiş.
Ee, kaç ay oldu lan biz E T S girmeyeli?
Çok eğleniyorum ya.
Abi kendi serverımızın olması çok güzel.
Bir saniye. Bizimkiler Yavaşlayın.
Tır ne yapıyorsun tır? Öyle bir geçiş mi var abi ya? Şu tıra bana at ya.
En sağa geçeyim de. Araç tırmanamıyor. yetmişe kadar düştü araç. Aa, zorlanıyor. Aa, yok. Furkan abi geride kaldım. seksen çıktım. seksen beşmiş, seksen beş çıktım. Tamam, yavaşlayalım mı?
Geldim oğlum, ben sizin arkanızdayım zaten.
Ne kadar mutlusun, ne kadar yavaş gidiyorsun. <chuckles> Leon bana tampon yapıyor galiba. Baba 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 hızlanıyor bak. Leon düş peşine.
<laughs> Klavyeyle gidiyorum, hadi dikkat et.
Allah, Leon'dan korkuyorum. Sağ sol yapıyor. Düz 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 yapıştır, düz yapıştır. Leon hile mi açtın lan? <laughs> Lan Leon öldü.
Furkan abi süreceğin araba. Kasaptan ehliyet mi aldın abi?
Leon, Leon araç yere öptü.
Furkan abi sana yetişiyordum. Bir anda toslamışsın.
Bekle. Bekle Furkan abi.
Neyse şu adamı bekleyelim hadi, ayıp olmasın. <laughs> Leon geliyor musun hayatım? Çıkabildin mi oradan?
Furkan abi bu, bu adam sen sandım ben. Bu adam niye böyle kırdı ya?
Benim kışıma bak, kışıma, kışıma. Uf, benim kışım yok.
E Furkan abi ne zaman geliyorsun?
Kızımla şu anda şey yapıyoruz. Araştırma karıştırma işlemi yapıyor.
Leon e, garajdan çıkıyor. Servisten çıkıyor aynen. Uf, benim kızıma bak kızıma. Oh, gel bakayım gel bakayım gel. Leon amcan gelene kadar. Hmm, oh seni bir seveyim benim kızım. Oh. Uf, benim güzel kızım.
Tırın önü duvar gibi oldu ya. Ne yaptınız tıra?
Gel kızım. Ben orada ne yaptım biliyor musun? Tam olarak.
Ne yaptın?
Ve giderken bir tane tıra vurdum. Sonra attım.
He, o da bana denk geldi sonra.
Hmm, oh. Oh.
Ya hayattaki şansıma bak.
Tüy yumağım benim. Tüy yumağım benim.
Keşke Tuna önden gitseydi.
<laughs>
Bu ne ya? Vites çalışmıyor bir dakika.
Ne oldu kızım? Oh. Tunay amcan sana mama alacakmış iki kilo biliyor musun kızım? Tunay amcana teşekkür et.
Buraya bana da pizza göndersene ya.
Leon amcan da sana yaş mama alacakmış kızım. on paket.
Yok altın da varım, sıkıntı değil, altın kaplı.
Leon amcan sana o, o, sonra da altın gönderecekmiş, tamam mı kızım?
Tabii çeyrek altın takacağım.
Allah hayatım Leon'u beklemekle geçti.
Şeye altın alacak.
Anası babasına sabır diliyoruz. Ya biz devam edelim. Videom yoksa beş saat olacak.
<laughs> Hadi gel kızım gidiyoruz, devam. Bakayım. Aynen devam. Tunay buralarda niye hızlı gidiyorsun?
sekseni şey yaptım.
Ben kaçtan gidiyorum biliyor musun? elli beşten gidiyorum.
seksenle gidiyorum. Hadi yetmişe düştüm.
Kızım şu anda ortalığı yıkıyor. GeForce Now'a yiyorsa getirsinler ya Fernbus'ı.
Tuna Edirne'ye gir, Edirne garaja gireceğiz, tamam mı?
Geç geç aman diyeyim geç. Heh. Hocam sarhoş gibi sürüyorsun ya.
Ama abi çok eğlenceli ya. Kendi serverımız var. Hani hatırlarsan birileri server açacaktı. Bilmiyorum hatırlayabiliyor musun?
Yavaşla Furkan abi.
Şöyle bir endamını görelim.
Gördün endamını. Kaç yıl boyunca E T S iki oynamış insanım ben.
Leon Bey daha servisten çıkamadılar.
Ben Leon'u iyi ki beklememişiz ya.
Abi
Kaçırdık onu.
sağda birine, e, bizim adamlardan birine ceza yazıyor.
Hı. Kaç çek dön. Nereye giriyoruz Furkan abi? Edirne garajı mı?
Edirne'ye gidelim işte.
Ya Edirne'den de gidek ya. Hiç girmek. Hasarın var senin.
Girmeyelim mi?
İyi girelim, hasarın var senin.
Hasar var ya.
Benim de artık oldu.
Benim de oldu zaten. Benim de oldu senin yüzünden.
Benzin yarı depo oldu ya.
Ford'un sesini beğenmiyorum abi. Keşke benzinliğe girseydi sağdaki.
Yok yok, hadi çıkışta gireriz. Şey var ya. E, sınır kapısı. Orada var. Sağa gireceğiz. Daha sola gireceğiz. Allah be! Lan arkaya bakıyordum. Oğlum.
Bunlar var ya.
Ödüm koptu. Arkama bakıyordum. Ön... Dedim Furkan abi nerede? M'ye bastım. Önüme baktım. Bir şey geldi önüme.
Bunlar var ya tam editlik.
Allah'ım ya. Kolay çözüm işte servise girmek için.
Ban yedin işte, ban ban. Şu anda ban yedin. Tracker S M P'den ban yedin ama ban almıyorsun çünkü server bizim.
Oy.
Yok böyle bir şey ya. Neredesin sen?
Dur çıkıyorum şeyden. Servisteyim.
Hatırlıyor musun? Burada bir an.
Leon, Leon'u bekleseydik.
Leon nerede?
Gelmiyor galiba. Devam edelim biz. Gel gel.
Ya. Leon arabasını yapsın, boş ver. Daha sonra bize katılır, adam gibi arabayla katılır.
Ben yavaş süreceğim. Işıkları uyuyacağım şimdi.
Ne oluyor?
Ne?
Oğlum üç yüze çıktı lan. Bir anda paket sayısı, yükle, paket yüklemesi yapıyor bu anlık. Tamam mı? Ondan sonra yani C T R N'de var ya. Duyuyor musun şu anda beni?
Aha.
C T R N'de ortadaki paket sayısı var mı? Kat sayısı mı ne lan o?
Evet.
Paket kaybı var.
Arada bende de uçuyor.
Orası yükselince
Kasıyor mu?
aynen.
Ha bende de oluyor aynen.
O niye oluyor bana?
Ben de ben de altmış F P S oynayamıyorum ki oyunu.
Şeyden alakalı o ya. GeForce Now'dan alakalı.
Hı hı.
<laughs> Çıksana abi orada. Çıksana ya.
Önüme kırıyordu. Vurdum kafasına. Çok güzel ya.
Ey Leon, sen ne yapıyorsun? Çalışıyor musun? İş güç.
Vallahi adama nasıl vurduysam direksiyon
Sen sen de direksiyonu mu uğraşıyorsun?
Evet. Neyle uğraştım? Arabayla uğraşsam şu an yanımızda.
Abi masadaki tahta parçaları koptu ve onlara bir sipariş vereyim.
Dur hemen getirden sonra.
Artık G dokuz yüz yirmi üçten oyna. Yenilendi çünkü. Ulan klavyeyle de oynamaya başladım ya.
Ben mouse klavye yapıyorum.
Ben klavyeyle oynuyorum.
Belli. Çok sosa yapıyorum. Ama Türkçe şarkılar çalınca ne kadar güzel oluyor oyun ya. Onlar küçük kontrol yapıyorlar.
Ha, arkaları açmışlar baksana.
Burada ben trafik kurallarına uyacağım. Adam bekleyeceğim mesela.
Oğlum ne geçerdim be ben burada. Ne geçerdim be burada.
Oraya ben de çok çık- ben oraya ben çıktım. En sonunda yol, yol bitiyor. Yok yol bitmiyor. Dümdüz devam et. Sakın atlama oradan kafama. <laughs> Lan! Videoda göründü ne? <laughs> Video çekiyordum. Yavaş git Furkan abi. Şimdi şeye gireceğiz.
Videoda göründüm, ban yiyeceksin.
Reg, Reg. Reg.
Dur.
Yavaş gir lan. Ben olsam bunu sınır almazdım ya.
<laughs> Bak F dokuza bak. F dokuza bak. <laughs> Sınırdan geçen adama bak ya. Şşt, Tunay bak ne yaptım.
Ya Furkan abi.
Hiç beklemedim şey ya. Şaka maka güzel ya.
Bazıları Rusya alıp da Türkiye haritasını laf ediyordu. Biliyorsun değil mi Furkan abi?
Hı hı. Oğlum o bilgisayarın bilgisayarı olan o gerizekalılar üstüne direksiyon aldılar.
Baltık Sea alan alıyorlardı.
Direksiyonla oyun.
Ben benzine giriyorum. Hadi girmeyeyim ya.
Adam oynamıyor, oynamıyor.
Sonra gireriz yolda.
Adam oynamadı be. Bize diyor ki siz diyor boş iş yapıyorsunuz diyor.
Arama falan yapmıyorlar mı ya?
E burada kahve almaya gidiyorsun. Uyumak yok.
Hı?
Burada uyulmuyor. Kahve almaya gidiyorsun.
Biliyorum biliyorum, bir dakika. Ee, bizimki hala çıkamadın mı sen Tekirdağ'dan Leon? Gerçekten. Gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi Tunaycığım.
Az kaldı.
Videoyu biz burada bir bitirelim abi. Sen şöyle güzel bir şey mi var? Tamam mı?
Var mı?
Fotoğraflarını al. Biz burada videoyu bir bitirelim. Hem bir dahaki bölüm Leon'la birlikte oynayacağız. Leon çünkü bir gecikmeli geldi. Hem de bazı ekstra yerler falan varsa onları yaparız. Çünkü bazı yerlerde donuyor. Belki şeyden olabilir diye düşünüyorum. Ee, bu yüklediğimiz modlardan kaynaklı. Onlardan olabilir diye düşünüyorum. Sen birkaç fotoğraf çek şurada. Ben videoyu bitiriyorum. Edit yapacağım, öyle atacağım çünkü.